Yer bulamıyorum, yer bulamıyorum. Bas bas lan, yer bulamıyorum.
Ya sabır!
Bas! Bas! Yes!
Devam!
Geliyorum.
Kalk Mert gel! Ya hayır ya, hayır ya, hayır ya. Hayır! Hayır! Tut! Ne olur hayır ya! İşte bu amına kodumun lazeri.
Hayır.
Sıkçı lazer ya. Amını siktiğim ya. Tut.
Ah!
Gel gel gel.
İttirdim.
Oh.
Ah be ya, şu sikerim düşerken niye teleportu kaldırıyorsun çocukları?
Gelin yanıma gelin.
Oyununu da, topunu da, senkronunu da, itmesini de. Koyayım böyle oyunum ben ya.
Böyle oyunlarda şöyle bir olay vardır. Hiç bakmadan bir ilk tur acemi şansı olabilir. Bir hızlıca deneyek mi? Al işte.
Ya.
<laughs> Mert yapacağız.
Pardon pardon pardon. Burada işte
Aldım.
Bak ben sıçtım, ben sıçtım ben.
bırakmamamız lazım.
Şu
Ah.
İşte bu amına kodumun lazeri, orospu çocuğu lazer ya.
Hayır. İşte böyle yapacağız.
Çıkma karşıma amını siktiğim ya.
<chuckles> Böyle böyle yapacağız.
O olmasa bak geçeriz. Bak bu olmasa bak şöyle gideriz abi. Şuradan şöyle dümdüz şuradan aşağıya.
Öyle öyle gideceğiz de işte.
Önde tutacak bir baba yiğit lazım orada. Biri fedakarlık yapıp orada ayarlayacak bize.
Ben yaparım. Ben iter vurulurum en kötü.
İstediğin her yerde kes, mermer bile kesersin.
Kanka güya.
Aman. İyi misin abi?
Vuruldum amına.
Ay aşağı.
Yolla amına koyayım. Yolla amına koyayım. Bas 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 bas.
İt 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 it.
Tut. Ay. Tuttunuz mu?
Bas bas bas, değme değme değme. Ah kü ben değdim.
Ya Allah!
Abi.
Ya Allah!
İttir ittir ittir.
Ya Allah! Ya Allah! Hayır.
Hayır.
Olur olur olur, çözdük ya, tamam.
Tamam yaptık bunu, çözdük.
Plana milana gerek yokmuş amına koyayım ya.
Çözdük, bitti.
Biz bunu bir daha yapamayacağız.
<chuckles>
Güç ver, sıkıntı yok.
Tamam.
İttirmeye devam et, ittirmeye devam et, ittirmeye devam et.
Diyorum. Diyorum.
İttir amına koyayım.
İttim.
İttir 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 ittir. İttir. Ay sikeyim amına koyayım.
Tuttum tuttum tuttum. Lan kameram gitti.
Tutamazsın kanka. 3 3.
Kameram gitti. Kameram.
Nasıl kamera? Nasıl kameran gitti?
Ne oldu biliyor musunuz? Siz öldüğünüz için benim açı değişti. Yoksa harbi tutardım onu.
<laughs>
Vallahi tutardım. Yemin ediyorum tutardım.
Üçümüz çarpılmasaydı kesin yürütürdük onu.
Harbi önümdeydi. Amına kodumuna it amına.
Ay pardon. My bad. Ama
İt it, devam devam devam.
Sıkıntı yok, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
var mı hala?
Devam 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 devam.
Ya bir daha çarpılmamam lazım işte. Amına koyduğum tam orada mı çarpılır?
Ah öldüm. Devam. Devam.
Kordi.
Bırakma.
Geliyorum, geliyorum,
Bırakmayın.
Devam.
geliyorum.
Ya hayır ya hayır ya hayır ya.
Olmadı.
Abi olmadı. Bastık, bastık.
Bir daha iteriz iteriz iteriz. Tamam ben geçtim orayı.
Tamam tut tut.
Devam devam, doğuyorum doğuyorum kanka, dayan.
Kalkın, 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 dayanıyorum.
Ya sabır Bedir, ya sabır.
<laughs>
Öleceğim yine, öleceğim.
Aa, ölmedin lan. Ölmedin.
İtiyorum itiyorum itiyorum.
Nasıl geleceğiz? Nasıl geleceğiz?
Ya orospu.
<laughs> Bas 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 bas.
Çarpıldım çarpıldım, devam edin devam edin.
Ah olmadı olmadı, tutamıyoruz
Tamam.
Devam et abla, devam et.
işte.
Korkma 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 korkma.
Dön, dön, dön. Dön, dön.
Siktiğimin oyunu, affedersiniz ya. Pardon.
Nasıl amını siktim.
<laughs> Çok çirkin bir küfür bu arada ya.
Aa.
<laughs>
Basıyorum, basıyorum,
Geldim abi, geldim geldim geldim
Geliyor.
basıyorum, basıyorum, basıyorum.
geldim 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 abim geldim geldim abim geldim abim geldim
Bas, bas,
Ay çok pis
abim geldim
bas, bas, bas,
gidiyoruz.
abim geldim.
bas, bas, bas.
Pervaneyle beraber geliyor.
Devam devam devam.
Aa ya koyayım ya, ne güzel gidiyorduk ya.
Ah ah. Hayır hayır.
<laughs>
Çok güzel, çok güzel.
Tut, biri tutsun.
Çarpılacağım ben, çarpılacağım.
Amına koyayım
Bir şey yapın.
Tamam.
ya.
Okey.
Abla itin itin itin.
Okey okey. Bir dakika. Olmaz olmaz da.
Biz tutsak itin itin tuttum.
Kalktık, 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 kalktık. Bas, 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 bas.
Devam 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 devam.
Yer bulamıyorum, yer bulamıyorum.
Devam oluyor.
Bas, bas lan, yer bulamıyorum.
Ya sabır ya
Bas!
Devam devam.
sabır.
Bas! Yes! Ölüm gitti, yukarı ölüm gitti.
Koşun.
Ölüm gidemedi.
Biri gitsin, ne olur biri gitsin.
Gidemedim. <laughs> Ölüm gitti.
Atladım atladım. Top.
Duruyor
Tamam duruyor duruyor
Hadi.
duruyor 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 duruyor
duruyor duruyor duruyor duruyor duruyor.
Ağzına sıçayım.
duruyor duruyor duruyor.
Ayağa kalkamadım.
Aşağı gidiyor, aşağı gidiyor.
Arkadaşlar
Aşağı gitmesin.
Hayır hayır gitmiyor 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 gitmiyor.
hayır falan diyor.
Oo.
Oo.
Hadi. Ben tam soldayım bak, şu çaprazdayım.
Şöyle şöyle.
<laughs> Üç kişi ya, orta, sağ ve sol.
Hadi. Tamam.
<laughs> Babile sen niye çıktın?
<laughs>
Hayır, o anlamda demedim ya.
<laughs> 1, 2, 3 şimdi.
Yardır.
Hayır hayır ya.
Yok.
Ya sikim ya.
Orada dönemeç var.
Ben yine yokluğa düşüyorum amına koyayım.
<laughs> Ben de gidiyorum.
Bu oyun bence silinmeli ya. Gereksiz amına koyayım.
Allah'ım inşallah yapamazlar.
<laughs>
1, 2, 3 şimdi.
Yok, yapamadık.
Oh.
Bak o araya
Hayır, dur dur.
Ya hayır.
Şurası var. 1. Dur.
Düşmez buradan, düşmez.
Geri.
Biraz daha oradan iterseniz.
Tamam. Hazır mıyız?
İttirin, biraz daha ittirin bence, düşmez.
Go.
O kadar.
Olmadı olmadı olmadı.
Ha geldiği gibi ama işte geldiği gibi yapmazsa
Ya
Yanıma ışınlanın.
Nasıl?
bir planım var.
1, 2, 3.
Yok, yavaş kalıyorum ben.
Hadi hadi siz yapın, siz yapın, yorul.
Ya da ben...
Ha.
<laughs> Allah'ın belası yer.
Manevra çok zor ya. Böyle çift yumruk.
Zor bura.
o da muhtemelen
<laughs> Hadi.
Aman diyeyim.
Helal.
Ah.
Tut abim, tut abim. Yetişiyorum, yetişiyorum, tut.
Ah.
Gel, gel, gel.
İttirdim.
Oh. <laughs> Gel, gel.
Ah be ya, şu sikerim düşerken niye teleportu kaldırıyorsun çocukları?
Gelin yanıma gelin. <laughs>
<laughs>
<laughs> Daha değil, daha değil, daha değil.
Gidi gelirken itelim bir dahakine.
Dur.
Arkadaşlar.
<laughs>
Tut tut. <laughs>
İşte bu.
Bitmiyor.
İşte bu. İşte bu.
Biz niye böyle bir oyun oynuyoruz? Yettiği kadar stres yokmuş gibi hayatta.
Aman diyeyim. Geri gel, geri gel, geri gel. Hiç zorlama. <laughs> Geri gel, geri gel. <laughs>
<laughs> Ya arkadaşlar düşünce 40 dakika sürüyor. Bir de üstüne monitör bir uyu da koyayım senin.
Hadi hadi.
Abi işte bu yeni başladı bu.
Hayır.
Amına kodumunun.
<laughs>
<laughs> Burada bekliyorum.
Gibi mi? <laughs>
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu koridor dünyanın en kolay koridoru. Yüksek ihtimal biz ilerlerken bu sağdaki sikik dönen bıçaklar da bize geliyordur herhalde. Oğlum.
Aa!
A, iyi iyi.
Aa!
<chuckles>
Oha.
Aa!
Hadi.
Bir dahaki de yapalım. Bekle. Yakınımızdaki patlayacak. Bekle. Yakınımızdaki patlıyor. Yardır.
Go.
Yavaş yavaş.
İkinci patlıyor. Yardır. Amına. Ne olur ölmeyelim.
Allah.
Ne olur.
Abi bayıldı, şansa bak.
Ne olur Allah'ım ne olur. Tuttum tuttum.
Tutarız, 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 tutarız.
Tuttum. Tuttum.
Geldik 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 geldik.
Tuttum. Tuttum.
Çok güzel, çok güzel.
Geldim, geldim.
Tamam buradaki.
Tamam gelin.
Aman oraya itmeyin.
Hayır, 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 hayır.
Arkadaş.
Kanka oraya niye götürdünüz?
Oraya itmeyin.
Oraya niye götürdünüz?
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim.
Tutun ne olur tutun. Zarar neresinden dönerse kârdır.
Allah'ım ya Rabbim.
Hayır. <laughs>
Of of.
Zormuş. Bura zormuş. İlk başları çıtır çerez geçeriz bu arada.
Düş lan artık sen de.
İlk başlar sağ solu koruyacağız, anladım.
Almak da zorunda değiliz ama sağa solu koruyacağız. Yukarı doğru gitmek zorunda değiliz.
Çarpılacaksınız bak arkada götüm götüm.
Abla siz biraz itin.
Bilmiyorum.
İttir, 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 ittir.
Şimdi
Patlasın. <laughs>
Kanka ittir diyorsun bak.
O!
Komut yanlış. İttir diyorsun mesela, anladın mı?
<chuckles>
Hayır ya. Ben komut vermiyorum.
Evet.
Amına koyayım, beni sikecekler.
Tuttum, gelin.
Oh. Bir dakika.
Osurdu galiba, bir şey yaptı da.
<chuckles>
Dur şunu güzel bir renge alalım. Gözükmüyor tam. O yakıyordu.
Aa, yanıyoruz yanıyoruz.
Bak kanka yapacağım işe tüküreyim ya.
Öldük galiba ya. Mert
Ya Mert.
Oğlum ne oluyor? Yanıyoruz.
Mert.
<chuckles> A! İlk defa you died dedi lan. <chuckles> Nasıl lan?
Ne oldu, oyun mu bitti amına koyayım? <laughs> Gerizekalı çocuk.
Oğlum. A, yere yakmış lan.
Gelin.
Yer kırmızı olmuş.
Hadi.
Tabi rastgele it ya. İlla geçer. <laughs>
<laughs>
Bak geçti işte.
Oluyor oluyor bak, sektire sektire.
Bayılmasam amına koydum bunun topun göt arası lobuyla bayılıyor göt.
Ya.
Ay.
Amına koyayım.
Hayır. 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 Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor.
<chuckles> A, çarpıldım.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs>
Tuttuk onu.
Kendime gelemiyorum.
Sakin kanka, sal biraz.
Boşluğa gelmesine izin ver. İzin ver.
Sal sal aynen.
Helal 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 helal. Tamam.
Aynen.
Üstüme çarptı top. <laughs>
<laughs>
Tut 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 tut.
Ya! Kıracağım! Kıracağım! Tutun ne olur tutun.
Tamam.
Ne olur.
Ortala ortala abla. Ortala abla. Abla itme abla. Abla itme artık. Dur.
Tamam.
Tamam durduk.
Ah!
<laughs>
Hayır! Hayır!
Ah. Of. Oyununu da, topunu da, senkronunu da, itmesini de koyayım böyle oyunum ben ya.
Yok artık.
Tıkanmayacağız. Sadece izleyin abi.
Öyle bir opsiyonumuz kalmadı. Şu an niye geçmedik?
Bas deyince basın.
Geri gelsin hemen gel.
Patlayacak, patlayacak.
Abicim komutsuz olmaz bak. Tereddüt çok kötü bir şey amına koyayım.
Abi burası komut yeri değil ya. Buraya geçelim hızlıca gidelim.
E niye geçemiyoruz kanka 2 saattir?
Takıldık olur öyle. Basalım şimdi bir sonrakinde hadi. Bir değil bir sonraki olacak.
Bir dahakine.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Abi bir anda ittiniz.
Muazzam. Oo.
E ne oldu? Bitti mi?
Ya siktir git edebiyat yapma.
Teşekkürler.
Boş yapıyor ha. Boş edebiyat yapıyor şu an.
Birbirimizi boğazlayacaktık 10 dakika daha uzasın.
Harbiden ya. Bir ara ben harbi ısıracaktım birini.
<laughs>
Koyayım, kendimi kaybettim ya.
Özel.